Sizi tanımak istiyorum. Kaç yıldır bu sektördesiniz?
Yani yaklaşık on dokuz yıl oldu. Ee, iki sene önce İzmir'e geldim. Ee, şu an üç şubem var. Mavişehir, Bayraklı ve on tane olmak üzere. Böyle çalışmaya devam ediyoruz.
Peki sizlerden nasıl hizmetler alabiliyoruz?
Bizde aslında her şey var. Protez tırnak, e, kaynak, e, renklendirme, yani bir kuaför adına bütün işlemleri yapıyoruz.
Nişan saçı, gelin saçı, bunlar hakkında bilgi almak istiyorum sizlerden.
Evet, bunları da çok yoğun yapıyoruz. Özellikle şehirler arası yani daha çok gidiyoruz. Ee, bizi tercih eden misafirlerimize mesafe sorun olmadan nerede ne zaman isterlerse gidip yapıp dönüyoruz.
Tüm Türkiye'ye hizmet veriyorsunuz aslında.
Tabii. Protez tırnak işlemlerimiz var, kalıcı oje işlemlerimiz var, dudak renklendirme, işte botoks. Bir kadın ne istiyorsa bizden o hizmeti alabiliyor.